Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Güzeller güzel oyuncumuz Sıla Türkoğlu'nun en güzel görüntülerinden, en özel karelerinden, en muhteşem paylaşımlarından yepyeni videoları, yepyeni paylaşımları sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Başarılı oyuncumuzun muhteşem görüntülerinden, muhteşem karelerinden hazırladığım aşk dolu, sevgi dolu en samimi paylaşımları izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Yeni görüntüler, yeni paylaşımlarla görüşmek dileğiyle hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.